Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyazlı insanlar. Yüreğimdesiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim. Arkadaşlar, bugün konuşacağımız ve bütün dünyayı ilgilendiren bir konu var arkadaşlar. Bir konu var. Ben çok mutluyum arkadaşlar. Çok çok mutluyum. Aynı zamanda üzüntülüyüm. Aynı zamanda üzüntülüyüm. Şundan dolayı açıklamasını yaparım. Arkadaşlar, 19. yüzyılda sonlarına başlayan Aryan ırkı, Ari ırk, Hint Avrupalılar safsatası. Safsatası. Bakın arkadaşlar. Dedim ya, bu duyuru yani. Bu bütün dünya duysun. İnsanlık duysun ya. İnsanlık duysun. Çünkü çevirisini yaptım. Çevirisini yaptım. Orijinal kaynaktaki çıkan çivi yazılarında arkadaşlar. Kolonlarda çıkan tarihi gerçeği anlatıyorum. Tarihi gerçeği anlatacağım yani. Arkadaşlar, bu Avrupalılar, özellikle Naziler, Ari ırk, saf ırk, pür ırk, Aryan ırkı, Hint Avrupalılar, biz Ariyiz. Biz her şeyden üstünüz. Fikrini savunanlar neye göre bunu savunmuşlardı? Baz aldıkları kaynak neydi? Baz aldıkları kaynak neydi? Söyleyeyim. Söyleyeyim. Çünkü bu araştırma yapanlar, o muhteşem dil bilimciler, o üçgendeki üç dilli yazıtları çözenler çıkartmışlardır. Çıkartmışlardır neyin ne olduğunu. Orada şunu söylemişlerdir. Kitabı Herodot yazmıştır. Herodot yazmıştır. Milattan önce 6. asırda. 6. asırda yazmıştır. Herodot şunu söylemiştir. Mede'den yaşayan bir tane tribi, yani bir boy Atina'ya geldi yerleşti. Atina'ya geldi yerleşti. Bunların ismi Aryanlardı. Aryanam. Aryanam. Bunlar Hint Avrupalı. Hint Avrupalı. Bir tane boy, yani tribi.
Yazdığı buydu arkadaşlar. Hint Avrupalı. İşte 19. yüzyılın sonunda, 20. yüzyılın başında yapılan o yapanların safkan, ari ırk, üstün ırk, saf dedim ya, pür ırk lafı işte buradan geliyordu. Baz aldıkları yer buydu, bu kitaptı yani. Milattan önce 600. 562 olmasa lazım, yanılmıyorsam yani. Kitabının 7. kitabının 62. sayfasıdır. Herodot'un. Herodot'un. Araştırma yapanlar aradan 2600 sene sonra. Neredeyse 2600 sene sonra arkadaşlar. Hayır, 2500. 2500 sene sonra. Nerede? 2600 zor ya. Çünkü araştırma 19. yüzyılın sonunda oluyor. O çivi yas dedim ya, çivi yasların çözülmesi, kolonların çözülmesi şudur. Araştırma yapanlar diyor ki biz diyor burada Herodot'un şeysini ciddiye alıyoruz diyor. Dil bilimciler. Ciddiye alıyoruz diyor. Öyle varsayalım diyor. Öyle varsayalım diyor. Kimmiş bu Aryanlar diyor. Bakalım diyor. Zaten Herodot bildiğini söylemiş orada yazmış diyor. Mede'den gelen yani İran'dan gelen bir tane boy diyor. Atina'ya yerleşti diyor. Atina'ya. Bunlar da Aryanlar. Aryanlar. Hani bunlar diyor Hint Avrupalı. Arkadaşlar dedim ya kolonlarda çözülüyor. Üç dilli Mede'deki üç dilli yazıtlarda çözüyorlar. Orada gerçekten de Arizantesler yaşamış. Yaşamış arkadaşlar. Bunlar Atina'ya gidiyor işte. Atina'ya yerleşiyorlar. Helen olarak biliyoruz bunları. Helen olarak bilinir. Bilinen. Arizantas, Aryanan, Aryanam olarak bilinen tek bir bu. Şu çıkıyor arkadaşlar. Bunlar da Türk Turan'dır işte. Yazıtlarda çıkıyor arkadaşlar. Özlerinin Türk Turan olduğu çıkıyor işte. Adamlar bunu 1879'da çözüyorlar işte. 79'da çözüyorlar. Mede'de arkadaşlar, İran'da ya. Mutluyum arkadaşlar. Çok mutluyum. Bakın bu orijinal kaynak bendedir. Çevirisini yapıyorum. Çevirisini yapıyorum. İnanılmaz belgeler var şimdi. İşte bahsettikleri Aryanlar, Hint Avrupalılar, Arizantesler, Arizanteler, Aryanamlar hepsi Turanlardır. Turanlardır. Özleri itibariyle dedik ya, daha önce ben anlatmıştım ya. Gog Magog birinci bölümde de anlatmıştım. Helenlerin Türk olduğunu söylemiştim ya. Helenlerin Türk olduğunu söylemiştim. Pardon, ikinci bölümde. Gog Magog ikinci bölümde arkadaşlar.
Bu da dedik ya çivi yazıtlardan çıkan yani. Takır takır okumuşlar adam bak. Nereden bakarsan. 2500 sene sonra okumuş adamlar ya. Takır takır. Ama demişler ki valla ciddiye alalım demişler Herodot'u. Varsayalım demişler. Ama 2600 sene, 600 sene sonra takır takır çözmüşler işte. Neymiş efendim? Aryan kimmiş? Hint Avrupalı kimmiş yahu? Hint Avrupalı kimmiş? İşte o büyük bilim adamları çözmüşler işte. Takır takır işte. Hepsi Turan'dır. Dedim mi? Hepsi Turan'dır. Ama üzüldüğüm nokta şu arkadaşlar. Şuna üzüldüm ya, yanıyorum. Arkadaşlar bunun üzerinden, bu tez üzerinden maalesef Avrupa'da kafatasçılık oluşmuştur. Özellikle biz Naziler tarafından, bir güruh tarafından çok insanımız öldürülmüştür. Aşkenaz Türkleri bakın arkadaşlar. Aşkenaz Türkleri. Sibirya'daki Müslüman Türkler. Ukrayna'daki Hristiyan Türkler. Lan bunlar hepsi Turancıydı be. Hepsi. Hepsi birbirini çok iyi biliyordu yani. Hepsi birbirini çok iyi biliyordu. Dedim ya çoğu Turancı kurşuna dizilmiştir. Çünkü bir ucu Japonya'da arkadaşlar, unutmayın. Bir ucu Japonya'daydı. Bir ucu Polonya'daydı. İşte bu safsatayla maalesef acı olaylar yaşanmıştır. Milyonlarca insanımız ölmüştür. Çünkü ben hep dedim ya, İkinci Dünya Savaşı'nda ölen insanların çoğunun hepsi Türk Turan'dır dedim. Değişik dinlerde olan ama özdeş olan, akraba olan halktır bunlar işte. Özellikle bunlar öldürüldü ya. Bilinçli olarak. Onun için demiştim Marc Bloch ne demişti? Ki o büyük tarihçi de ne demişti? 1937 yılında yazmış olduğu Polibi kitabında Nazilere şunu söylemişti. Yahudi diye bir ırk yoktur. Irk diye bir şey yoktur. Ama ırk olarak bildikleriniz, sizin bildikleriniz söyleyeyim demiş. Hepsi Akdeniz'i oluşturan Türk Hazar soyu. Türk, Hazarlar ve Slavlardır. Türk soyundandır demiş. Bu adam 44'te 1944 yılında kurşuna dizilmiştir. İşte arkadaşlar diyorum ya, bilim böyle bir şeydir. Kimse gerçekten kaçamaz. Türk Turan tarihinden kaçamaz. Bakın bu muhteşem bilim adamları bunu çözmüşlerdir. 1880 yılında arkadaşlar. Nerede çözüyor? İran'da. Çivi yazılarından, kolonlardan çözüyor. Takır takır yazıyor oraya. Kimmiş Aryanlar? Hint Avrupalılar. Arizantesler kimmiş? Özböz. Turan'mış. İşte Turan'mış. Gördünüz mü? Türk Turan'mış arkadaşlar.
Bunu çıkartıp bakın. Orijinal kaynaktır. Orijinal kaynaktır arkadaşlar. Bundan sonra kimse ne Aryan safsatası yapsın, ne Hint Avrupalı safsatası yapsın. Dedim ya, ağzına yüzüne bulaşır. Darmadağın olur gider yani. Darmadağın olur gider. İşte bu da bilimsel açıklaması. Orijinal kaynak bendedir arkadaşlar. Orijinal kaynak bendedir. Dedim ya, bulurum çıkartırım. Gerçekten de bir gün ortaya çıkma huyu var. Bakın o adamlar 2600 sene sonra gerçeği çıkartmışlar. Yani. Çözmüşler. Çözmüşler. Ne çıkmış? Türk Turan çıkmış. Aryan. Hint Avrupalı. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte böyle bir şeydir ya. Demiştim. Demiştim. Bu böyle bir şeydir. Şunu herkes bilecek. Dünyada herkes bilecek ya. Aryan safsatadır. Hint Avrupa safsatadır. Dedim ya. Bunların hepsi safsatadır. Hepsi Turan'dır. Hepsi Turan'dır. Nokta. Nokta. Dedim ya, dünyada kralı gelsin. Kralı gelsin. Orijinal kaynağı koyduğum zaman uçar gider ya. Uçar gider. Bu diyarı terk eder ya. Ben buradan hepsi saygılarımı sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum ve şunu söylüyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.